Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 19. bölüm setinden yepyeni bir foto geldi arkadaşlar. Ayşe ve Ferit'in setten muhteşem fotosu geldi. Kamera arkası olan görüntünü sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisi ile ilgili en son haber ve bilgileri kanalımda anında paylaşıyorum. Eğer sizler de Kalp Yarası fanıysanız o zaman kanalımı takibe alın. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.